Bak sevdanın peşinde gitmediğinde ne oluyorsun biliyor musunuz? Benim gibi oluyorsunuz. Yalnız oluyorsunuz. Tamam, bağırın. İçinize atmayın, bağırın. Bağırın ama şu yatağa girdiğinizde, gözünüzü kapattığınızda küs olmayın. Çünkü sonra küs olduğunuz her saniye çok içinizi yakıyor. Canınızı bile verseniz tek bir saniyesini geri alamıyorsunuz. Hadi, savaşınız bittiyse uyuyun.
Sana başka yerde kalalım dedim. Kabul etmedin. Ama bak, Allah bizim bir arada kalmamızı istiyor. Ayırmıyor bizi.
Ben sana daha kaç kere söyleyeceğim? Biz diye bir şey yok Miran. Yok. Biz diye bir şey kalmadı sayende. Sözünü tutmadın. İntikam diye babamın canına kastettin sen.
Reyyan yeter. Senin neden her sözünde öfke var? Yapmadığın bir şey için itham var. Ben babana böyle bir şey yapmış olsam senin yanına bu kadar rahat gelebilir miydim? Gözlerinin içine bu kadar rahat bakabilir miydim? Sen böyle bir adamı sevmiş olabilir misin?
İnsanın kalbini bilemiyorsun işte. Ben seninkini bildim sandım. Ama yanıldım.
Yanılmadın. Kalbin de yanılmadı. Sen benim kalbimi bilmediğini söyleyebilirsin ama ben seninkini biliyorum. O içindeki şüpheyi görüyorum. Derinlerde bir yerde yapmadığımı hissediyorsun.
Nereden biliyorsun?
Çünkü eğer öyle olsaydı şu an burada benimle olmazdın. Aynı şehirde kalmazdın. Aynı göğün altında nefes almak bile dar gelirdi sana. Sadece zaman Reyyan. Kalbinin sesini boğuyorsun ama onun avazı her gün daha da artacak. Sana masum olduğumu her gün haykıracak. Sen benden şüphe edebilirsin ama ben senin kalbinin adaletinden şüphe etmiyorum. Ne de sevdamızdan.
Ne garip. Babam da buna benzer şeyler söylemişti. Çünkü o da masumdu ya. Sen de dinlemedin, görmedin.
Vallahi Reyyan ben sana kendimi anlatmaktan yoruldum. Yarın sabah gerçekleri duyana kadar ne desem boş. Hadi yat uyu.
Sen yat.
Reyyan odada koltuk yok. Bari burada inat etme.
Uyumayacağım Miran. Adam o kadar hazırlık yapmış, yatak döşek hazırlamış bize. Ayıp olmasın diye indim buraya. Uyumayacağım ben.
Sana verdiğim sözlerin hiçbir değeri yokmuş gibi davranıyorsun ya. Böyle içimi parçalıyor. Sen yat, ben oturacağım.
Keşke emin olabilsem. Keşke yüreğinde bu sevda varken yapmamıştır diyebilsem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.